Ve Amerika'daki kriz nasıl çıkmış bu kısım vardı ama çok uzattım ben. 15 soru da alacağım ama
Evvel krizin vadesini de bir açıklayın.
krizin şöyle, krize vade vermek aynı İstanbul'da bir deprem olacak diyen bir uzmanın süre vermesi gibidir. Yani evet İstanbul'da sıkışıyor, diyorlar ki işte 20 yıl içinde bir deprem olacak. Ben de şöyle söylüyorum. Önümüzdeki 3 yıl içerisindeki herhangi bir tarihte, bu bir ay sonra da olabilir, bir tetikleyici faktör olacak. Ve bu tetikleyici faktör bir hafta sonra da ortaya çıkabilir. Ama ben şu ocağın 15'i ile Şubat'ın 15'i arasını çok riskli görüyorum. Neden? Amerikan borsaları çok yükseldi. İnanılmaz yükseldi. Her şeye göre, her kritere göre aşırı pahalı. Yani <clears throat> bir ayakkabı almaya gitseniz normalde hadi 100 lira, 150 lira, 200 lira, hadi 250 lira. Ya 800 liraya alır mısınız aynı kalite ayakkabıyı? Şu an Amerikan borsası öyle. Yani 250-300 lira olması gereken şey en az 600 lira. Bu yüzden bir de 15'inde şey açıklanacak Amerika'da. Amerikan tüfe verileri, enflasyon verileri. Geçen ay üretici fiyatları beklentinin 2 katı yüksek geldi. Amerika'da muazzam bir istihdam artışı var. Enflasyon hızla yukarı. Enflasyon hızla yukarı gitmesi demek bir anda Amerikan faizlerinin hızla yükselmesi demektir. Yani millet Amerikan tahvillerini elden çıkartmaya başlar. Bu bir tetikleme yapıp domino taşı gibi diğer piyasaları da etkilediği an önüne geçmeniz artık çok zordur. Çünkü para basarak ilk krizi durdurdunuz. İkinci krizde para bassanız da millet korktuğu zaman altına girer. Ben genel olarak şunu söyleyeyim. %10-15 portföyün altında bulunması lazım. En az %10-15'i hep altında durması lazım. O bir sigorta. Çünkü dünyada böyle bir kriz olacak. Borç krizi mutlaka gelip vuracak. Süreyi bilmiyorum ne kadar. Bu bir ay sonra da olabilir. Ama önümüzdeki o ABD'nin tüfeği açıklanması, 30 Ocak'ta Fed'in toplantısı, oradaki faiz kararı, tüm bu beklentiler çok sert hareketler yaratacak. Onu biliyorum. Çünkü Amerika'nın geçmiş tüm faiz arttırım dönemlerini inceledim. Artı faizleri nasıl arttırdıklarını da inceledim. Enflasyonun nasıl ivme yaptı. Amerika'da hep şöyle gidiyor. Düşüyor enflasyon krizlerde. Böyle geliyor, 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 tak diye yükseliyor. O hızlı yükseliş geldiği an faizleri çok hızlı arttırmalılar. O tabii ki tüm gelişmekte olan ülkeleri de vuracaktır arkadaşlar. Şimdi ben soruyla gidersem daha iyi olacak. Hani ben bu kadar konuştum. Sorarsanız orada cevaplarım. Evet, soru sormak, özellikle öğrenci arkadaşlar. Soru sormak isteyen var mı? Bu sunumumu da paylaşabilirsiniz öğrenci arkadaşlarla. Evet, geliyor mikrofon. Ben duyabilirim herhalde.
Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aslında hepimizin gündeminde olan bir konu var yani genç olarak. Genç işsizlik konusu var şu an Türkiye'nin gündeminde.
Evet.
En son açıklanan oranlar sanırım %20 civarındaydı. Ve biz de yarın öbür gün mezun olacak insanlarız.
Evet, daha yüksek. Evet.
Bu konuda bizim üstümüze düşen nedir ya da biz ne yapabiliriz? Yani daha önceden bildiğim kadarıyla aktif istihdam politikaları uygulandı ama sektör araştırması yapılmadığı için bize çok fazla bir faydası olmadı.
Güzel.
Bu konuda ne yapabiliriz?
Çok güzel bir soru sordun. Ben şunu söyleyeyim. Size düşen görev ne? Marmara Üniversitesi'nde 7 yıl ders verdim. Şu an Boğaziçi Üniversitesi'nde Ekonomi Finans Master'da part-time hoca olarak ders anlatıyorum. Bütün öğrencilerime şunu anlatıyorum. Hep son 2 haftayı bu konuya ayırırdım. İş bulma konusunda size düşen görev ne? Nasıl iş ayarlayacaksınız, iş bulacaksınız? Öğrencilerimden kimse mülakatı kaybetmedi, biliyor musunuz? Çünkü mülakatta ne yapacaklarını anlattım. Şimdi nereye başvuruyorsunuz arkadaşlar? Nereye başvurarsanız başvurun, mülakatlarda 3 soru sorulur her zaman. Bu %100 çıkacak soruları söylüyorum size. Yazın, not alın. Hayır, şaka dedim ya, sakın not alın. 1. Sizi tanıyalım. Efendim ben Yaşar Erdinç, şuradan mezun oldum, kitap okumayı severim. Bitti. Hiç kimse kendini tanıtamıyor. Ben o kadar mülakat yaptım ki hem iş yatırımı araştırma birimine bir sürü eleman aldım. İşte Gedik Yatırım Danışmanlığı birimini kurarken oraya bir sürü eleman aldım. Fakat öğrencilerde böyle bir şey var. Ya seni tanımak istiyorum. Açıl bana diyorum. Çok ciddi bir şekilde korkak, kazanabilecek miyim? Gözleriyle bakıyorlar. Hayır. Kim hangi kuruma gidiyorsunuz? O kurumun hemen web sitesinden bütün kurumun ayrıntılarını öğreniyorsunuz. Tarihçesini bile. O sitede o kurumun departmanlarını, her bir departman ne iş yapıyor? Sizin niteliğiniz ne? Siz neyi en iyi yapıyorsunuz? O departmanların hangi birimine siz kendinizi çok yakın görüyorsunuz? Hangi birimdeki işi yapıyorsunuz? Orada çalışan bir adam var mı? Tanıdığınız var mı? Ona soruyorsunuz. Şirketi ezberliyorsunuz bir kere. Sizi tanıyalım dediğinde ben gıda mühendisiyim. Şu şu konularda projeler hazırladım. Özellikle şu projemin sizin departmanınızın şurasında çok faydalı olacağını düşünüyorum. Hazırlanın bu şekilde. İkinci soru hep şudur. Niçin bizi seçtiniz? Çok kurumsal bir yersiniz.
Kapıdan kovsanız bacadan gireceğim ben buraya. Ben bütün okul hayatım boyunca, ama böyle hissediyorsanız söyleyin. Yalan sakın söylemeyin. Ben okul hayatım boyunca buraya girmeyi hayal ettim ya. Sizin hiç hayaliniz yok mu? Şurada çalışsam diye. Ben bunu hayal ettim. Hayalim gerçekleşmiş olacak. Bir de atasözü var. Yani benim şu niteliklerim sizin şuraya uyuyor. Çok hızlı öğrenirim vesaire. O sırada bir de üçüncü kısım vardır. Teknik soruların olduğu. Hani mesela bir ekonomici giriyorsa, işletmeci giriyorsa derse marjinal fayda nedir? Söyle bakayım. İşte veya başka bir sürü ekonomi, makroekonomi. GDP ne demek? TÜFE nasıl hesaplanır? Böyle sorular. Hocam bildiğim yerden mi gelecek? Arkadaşlar diyordum, hepsi bildiğiniz yerden gelecek. Nasıl? Şimdi demin kendinizi tanıtıyorsunuz ya. Aynı zamanda da niye bizi seçtiniz derken, niye orayı seçtiğinizi açıklarken teknik terimler kullanın. Yani şöyle, ben işte şöyle bir proje hazırladım. Bu projede cari açığın toplam tüketim üzerindeki etkisine baktım. Tabii cari açıkla dış ticaret açığı vesaire derken hemen atlar. Dur bakayım, cari açık ne demek? Dolayısıyla teknik terim kullandığınızda her examiner, her sınav yapan mutlaka arkadaşlar, mutlaka kullandığınız teknik terimi bilip bilmediğinizi kontrol eder. Baktınız mülakat uzuyor. Bilin ki sizi almayı çok ciddi ciddi düşünmeye başladılar. Aman ne olur hemen kaçayım. Şeye girdiğinizde, mülakata girdiğinizde sakın ha şöyle girmeyin. Yani buraya gelip böyle değil. İşte ben geldim. Hiç görmediğiniz bir adam göreceksiniz şimdi. Ne istediğini bilen, şirketinizi çok iyi tanıyan, şirketinizin neresinde nasıl fayda yaratacak bir adamı göstereceğim ben size. Bu duyguyla gideceksiniz. Yani ben size göstereceğim demeyin adamlara sakın. Evet, başka soru var mı?